Merhabalar, YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, güzel bir örgü modelinin anlatımını yapacağım. Örgümde bu şekilde bebe yünü bir ip ve ipimin kalınlığına uygun da şöyle 3,5 numaralı şiş tercih ettim. Sizler kullanacağınız ipin kalınlığına göre şişlerinizi kendiniz belirleyebilirsiniz. Modelime geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup yorum ve beğenilerle de beni desteklerseniz çok mutlu olurum hanımlar. Öncelikle örgümüze ilmek atarak başlayacağız. Örgümüzdeki ilmek sayılarımız 4 ve 4'ün katlarında olacak. Sona da bir ilmek eklemesi yapacağız hanımlar. İlmeklerimi bu şekilde atarak başlıyorum. Ben sizlere küçük bir parça üzerinde anlatım yapacağım için az bir miktarda ilmek atıp modelimin ilk sıradan itibaren yapımına geçeceğim. İlmeklerimi atıp geliyorum. İlmeklerimi attım ve geldim. Toplamda şişimin üzerine 33 tane ilmek attım hanımlar. 4'ün katı olan 32 ilmeğin bir tane de ilmek eklemesi yaparak toplamda 33 ilmek attım ve modelimin ilk sıradan itibaren kurulumunu sizlerle yapacağım. Modelimiz aslında tek sıradan oluşuyor. İki yönü de aynı gözüken bir model hanımlar. Öncelikle şöyle ilk ilmeğimizle başlıyorum. Bakın ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters örerek başladım. Bir ilmeğim düz. Tekrar 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 1 ilmek düz. 3 ilmeğim ters. Bir ilmeğim düz. Şu şekilde anlatayım hanımlar. 3 ters 1 düz, 3 ters 1 düz, 3 ters 1 düz şeklinde sıranın sonuna kadar ilerleyeceğiz. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 3 ilmeğimiz ters, 1 ilmeğimiz düz. 3 ilmeğimiz ters, 1 ilmek düz. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. Tekrar 3 ilmek ters, Bir ilmek düz. Bakın buraya kadar 4 ve 4'ün katlarında olan ilmeklerimizi kullanarak geldik. 3 ters 1 düz şeklinde. Şimdi bu sonuncu ilmeğimi de yine düz örerek ilk sıramızı tamamladık. Yani sonda iki tane düzü yan yana örmüş olduk. Örgümüzün ikinci sırasına geçtiğimizde modelimiz bundan sonra şekillenecek. Şimdi burada iki tane tersimiz, 3 tane düzümüz var. Şimdi yine 3 tane ters ile başlayacağız. Yani şuradaki düzün bir tanesini de ters öreceğiz hanımlar. 3 ilmek ters ile başlıyorum. 3 ilmeğimi ters ördüm. Bu bir ilmeğimi düz örüyorum. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 3 ilmeğimiz ters, 1 ilmeğimiz düz. Bakın 3 tane düzümüz vardı. Bunun kenarlarındaki ilmekleri ters, tam ortadaki ilmeği yine düz ördük. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 3 ilmeğim ters, 1 ilmeğim düz. 3 ilmek ters, 1 ilmeğim düz. 3 ilmek ters ve kenara geldiğimde, yani sona geldiğimde buradaki iki ilmeğimizi düz örerek bitiriyoruz. Yine aynı şekilde. Başlarken 3 tersle başlıyoruz. Bitirirken 2 tersle bitiriyoruz. 4 ve 4'ün katlarında ilmek atıp sona da bir ilmek eklerseniz benim gibi sayılarınız tam denk gelecektir hanımlar. Şimdi örgümü tekrar çevirdim. Başlarken 3 tersle başlıyoruz. Kenar ilmeğim ile birlikte bakın 1, 2, 3 ilmek tersle başlıyorum. Bir ilmeği düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Bir ilmeği düz örüyorum. 3 ilmeğimiz ters, bir ilmeğimiz düz. 3 ilmeğimiz ters, bir ilmeğimiz düz. 3 ilmek ters, bir düz. 3 ilmek ters, Bir ilmek düz. 3 ilmek ters, bir düz şeklinde devam ediyoruz. Son olarak 3 ters ve bitirirken 2 düzle sıramızı bitiriyoruz. Başlarken 3 tersle başlıyoruz. Bitirirken 2 tane düz ilmekle bitiriyoruz. Model ilerledikçe kendini belli edecek hanımlar. Tekrar bir sonraki sıraya geldim. Bu sırayı da yine birlikte yapalım. 3 ilmek tersle başlıyoruz. 1, 2, 3 ters, 1 düz. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 3 ilmeğimiz ters, 1 ilmeğimiz düz. 3 ters, 1 düz, 3 ilmek ters, 1 ilmeğimiz düz, 3 ilmeğimiz ters, 1 ilmeğimiz düz, 3 ilmek ters ve bitirirken 2 düzle bitiriyoruz. Şimdi bu şekilde ben modelimi biraz daha ilerleteceğim. Modelimin son görüntüsüyle tekrardan döneceğim. Kuralımız bu hanımlar. 3 tersle başlıyoruz. 2 düzle bitiriyoruz. Örgümüzün her iki yönünde de aynı işlemi yapıyoruz. Evet hanımlar, modelimi ilerlettim ve modelimizin görüntüsü bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir dokusu var hanımlar örgünün. Örgümüzün şöyle iki tarafı da aynı görüntüye sahip, tersi düzü olmayan, iki yönde de aynı örülen bir çalışma. Bu modeli berelerde, atkılarda, bebek örgülerinde, hırkalarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir örgü çalışması, oldukça da kolay bir çalışma. Bu modeli daha öncesinde şöyle farklı bir renkle yine yapıp hazırlamıştım. Bu bir tık daha bir ince iple hanımlar ve ince şişle örülmüş. Bunu 3 numara şişle yapmıştım. Bunu da sizlerle birlikte 3,5 numarayla biraz daha kalın bir iple yaptım. İkisinin de görüntüsü gerçekten güzel duruyor. Hem ince iplerle hem kalın iplerle yapabileceğiniz bir çalışma oldu. Bugünkü model anlatımım da bu şekildeydi. Umarım seversiniz, beğenirsiniz ve benimle birlikte yaparsınız. Bir sonraki çalışmalarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.